Merhaba arkadaşlar. Geomatik Mühendisliği bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda Geomatik Mühendisliği bölümünü mümkün olduğunca tanıtmaya çalışacağız. Umarım faydalı olur. Arkadaşlar, Geomatik Mühendisliği bir lisans bölümü, eğitim süresi 4 yıl, şayet hazırlık sınıfı olursa 5 yıl. Bölüm için girmeniz gereken sınavlar TYT ve AYT sınavları. Bölümün puan türü sayısal, baraj puanı ise 180. TYT'nin etkisi %40, AYT'nin etkisi ise %60. TYT'de Türkçe ve matematik testleri var. Her biri %20 etkili. AYT'de ise matematik ve fen testleri var. Her biri %30 etkili. AYT'de sözel ve eşit ağırlık çıkışlı öğrencilerin çözmesi gereken testler de var. Bu testleri çözdüğünüz zaman sayısal puanınız etkilenmiyor, yükselmiyor örneğin. Ancak sözel ve eşit ağırlık puan türlerine sahip olduğunuz için bu alanlardan da tercih yapabiliyorsunuz. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına bakalım arkadaşlar. Bölümü bitirenler Bayındırlık ve İskan Bakanlığı, belediyeler, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, İller Bankası, Karayolları Genel Müdürlüğü, Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü, Tarım Bakanlığı, Türkiye Kömür İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nde görev alabiliyor. Peki ne iş yapıyorlar geomatik mühendisleri? Geomatik mühendislerin temel görevi proje hizmetlerine yönelik büyük ölçekli haritalar oluşturmak. Harita yapımı için öncelikle yeryüzü üzerinde kontrol noktaları ağları oluşturulur ve jeodezik ölçümler yapılır diyebiliriz. Bölümde atamalar iyi sayılır arkadaşlar. Son 5 yıl içerisinde gerçekleştirilen atamalarda bu bölüme toplamda 675 kontenjan açılmış. Son alımlarda ise mezunlar 83 ve üzeri puanlarla çeşitli kamu kurum veya kuruluşlarına atanabilmiş. Arkadaşlar, şayet bir KPSS alımıyla veya açıktan alımla bir kamu kurumuna atanabilirseniz alacağınız maaş 6000 ila 6500 lira arasında olacaktır. Özel sektörde de çalışmanız mümkün. Her ne kadar biraz zorsa da özel sektörde çalıştığınız zaman maaşınız biraz daha düşük olabiliyor. Bilginiz olsun. Bölümle ilgili herhangi bir güncelleme olursa arkadaşlar, bilgi değişikliği olursa videomuzun açıklama bölümünde yer alacaktır bu güncellemeler. Lütfen şüphe duyduğunuz bir bilgi varsa açıklama bölümünde kontrol etmeyi unutmayın. Belki sonradan eklemişizdir bir şeyler. Bölümü ayrıntılı olarak tanımak isteyenler için de ayrıntılı bir tanıtım yazısı hazırladık. Dilerseniz Google'a Geomatik Mühendisliği bölümü elizan.net yazarak web sitemizden bu ayrıntılı tanıtım yazısını inceleyebilirsiniz. Bölüm hakkında anlatmak istediklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.